Selam sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Size şöyle güzel altın ilmekten yeşil yani numarası şöyle göstereyim. Renk numarası güzel bir BİM'den aldığımız ip. Şöyle dört buçuk numara tığımız var. Dört buçuk görünmüyor. Şöyle ben birkaç sıra lastik gittim geldim hanımlar. Size model için bunu küçücük yaptım. Model başlayacağım size. Kendinize yelek yapabilirsiniz. Erkek süveterleri de olabilir. Onun için size güzel bir model hazırlayacağım inşallah. Şöyle ben ipimi biraz aşağı bırakayım. Hazırsanız başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hazırsak başlayalım ve size modelimi tanıtmaya başlıyorum. Şu kenar kısmını bir tane ipimi örmeden aldım. Bir diğerini ters örüyorum. Şöyle düz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. altı tane düz ördüm hanımlar. Önceden de bir sıra düz örmüştüm. Onun için ikinci sıramız bu. Şöyle altı tane düzün bir tanesini birbirinin üzerine aktarıp şöyle düz ördüm. Şu ikiyi saymıyoruz. iki ters. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle mil başı aldım mı altı oluyor. Bunu şöyle ters örüyorum. İkinciyi de ters örüyorum. Şöyle düz aldım. Şey, mil başı aldım. Birbirine aktardım şöyle. Bak şu ilmeğimi aldım. Şöyle birbirinin üzerine örüyorum. Bir. Şu bir, şu iki, üç, dört, beş, üç, dört, beş, altı. Şöyle düz. Yani altı tanesi düz. bir, iki ters. Bir düz, iki, üç, dört, beş. Şunun altı olacak. Bu ilmeği ördüm. Şu ilmekle ikisini, yani beşinci ilmeğimi birbirinin üzerine örüyorum. Şöyle bir. Şimdi modelim ortaya çıkacak. Şu iki, iki ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneydi. Birbirinin üzerine ördüğüm için bir ilmek alıyorum. Ters ilmek ördüm. Bir, bir ilmek daha ters. Şimdi mil başı alıp şu iki ilmeğimi birlikte örüp bir, şu ters mil başımla bir, iki, üç, dört, beş, altı ters, Kenardan bir tane daha çıkarayım. Ters olsun. Şey, modelimiz tamam olsun diye yaptım. Şimdi arka kısımdayız. Modelimin arka tarafındayım. Şu ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters, bir ters ördüm. iki, üç, dört, beş, altı. Bak altı tane oldu. Şimdi ikisini ters örüyorum. Şöyle iki ilmeğimi, ipimi dışarı aldım, ördüm. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki ilmeğimi şöyle ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki ilmeğimi ters örüyorum. altı tanesini düz örüyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkisini düz örüyorum. Şöyle. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bir tanesini örmeden alıp ters örüyorum. Bir düz, iki, üç. Şu ilmeğimi üzerine birbirine aktarıyorum. Şöyle ikisini birlikte aktarıyorum. Şöyle bir ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört, bir ilmek aldım. Şunda beş, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altı oldu ilmeklerim. Hep altı oluyor. Birini kestiğim için öyle söylüyorum. Ters, ters örüyorum. Şu ilmeğimi aldım. Bunu milbaşı alıp iki ilmeğimi birlikte örüyorum. iki, üç, dört modelimiz çıkıyor. iki tersimiz var. bir, iki, üç. Şöyle birbirine aktarıyorum. Bununla dört, beş, altı. Yani şu tersimizin şu tarafında altı tane ilmeğimiz olacak. iki ters, bir düz, bir ilmek aldım. İkisini birlikte ördüm. bir, iki, üç. Şöyle modellerim çıkıyor hanımlar. Videomu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Bu modelim biraz uzun. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimiz düz. iki ilmeğim ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki ilmeğim düz. altı ilmeğim şöyle ters örüyorum.
Şöyle ikisini düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı düz. Şöyle ilmeklerim, iki ilmeğim ters, şöyle düz örüyorum. iki birbirine üzerine aktarıyorum. bir, iki, üç, şöyle dört, beş, altı. iki ters ilmeğim var. Bir düz, iki düz, şöyle üç. İkisini birlikte örüyorum. dört, beş, altı. Sayacağız hanımlar çünkü ilmeklerimizi, ilmeklerimiz saymazsak bir değişik olur diye sayıyorum. bir, iki, şöyle birbirinin üzerine aktarıyorum. üç, dört, beş, altı. iki ters, bir, iki, şöyle üç. Sıra sonuna kadar şimdi ters örüyorum. Şu ters tarafımızda ilmeğimiz ters oluyor. Şöyle bir ilmeği örmeden aldım, birini ördüm. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkisini düz örüyorum. altı tanesini ters. altı, iki, şöyle. Şimdi ikinci sıramızdayız. Yani şey, modelimizin ön yüzündeyiz. Şöyle bir düz örüyorum. Hemen ilmeğimi alıyorum. dört tane. Bir. İlmeklerimi sırayla düz örüyorum. Çok kolay hanımlar. Çok da gösterişli bir modelimiz. Modelimiz çıkmaya başladı. Şöyle birbirinin üzerine aktarıyorum. üç, iki örüyorum. üç, İkisini birlikte örüp Şöyle bir ilmeğimi örmeden aldım. Düz örüyorum. Şöyle modelim modelim çıksın. Bir gidelim. Modelim çıksın. Videomuzu sonlandıralım. Şöyle iki düz ters örüyoruz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Modelimin ön yüzündeyim. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şimdi ikinci modelimi kuracağım. Şöyle bunu aktarıyorum. Şu ikinci sıraya geldiğimizde ipimiz yani şöyle iki tane kaldı. bir, iki, üç, dört tane yuvamız oldu, deliklerimiz oldu. Onun için şimdi ikinci modelimdeyim. Şöyle mil başı alıp ikisini birlikte örüyorum. Şöyle ikinci modelimi de göstereceğim. Düz örüyorum. Şöyle birbirinin üzerine aktarıyorum. bir, iki, mil başı aldım, ikisini birlikte ördüm. Şimdi modelimin ön yüzünde ikincisini ikinci modelimdeyim. Arka kısmımız hep düz. Modelimin ön yüzündeyim. Tekrar şöyle tersim var. Mil başı alıp ikisini birlikte örüyorum. Şöyle düzleri örüp ikinci modelimi şöyle aktarıyorum.
iki, üç. Modelim böyle, bak şahane bir model oldu. Hemen ikinci modelimi kuruyorum. Bu bir, iki, üç, dört tane oldu mu? Bu da bitip bir diğer modelime geçeceğim. Modelimizi göstereceğim. Ben bir ark kamera arkasında ördüğüm modelim şöyle hanımlar. Şuna lastik yapmadım. Bak lastik yapmadım. Bir de ipim biraz daha ince. Bu kalın ipten daha şahane oldu. Hemen bura kurduk modelimiz ikinciyi. üç, dört, beş, hemen bir diğerine altına lastik yaptığımda çok şahane oldu. İnşallah bunu da lastik yapmadan yapmıştım. Bu da güzel bir model şöyle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Duruşu da böyle. Duruşunu size göstereyim. Lastik yapsaydım keşke. Bu ipim biraz daha ince olduğu için duruşunda toplama oldu. Ama bak şunda toplama olmadı lastik yaptığım için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.